Evet değerli dostlar, Bertiz deyince akla kabarcık üzümü gelir. Efendime söyleyeyim elması gelir, kirazı gelir. Ee, bağcılık bahçacılık noktasında her türlü e, meyve, sebzeye elverişli bir topraklar var Bertiz'in. Oldukça zengin. Ne eksen biter. Bunlardan bir tanesi son zamanlarda e, çilek üreticiliği. Çilek üreticiliği de son zamanlarda hakikaten çok müthiş bir e, çilek yetişti. Bunları yetiştiricilerden bir tanesi de e, Şeref Demir abimiz. E, onunla şimdi beraberiz. Nasıl yetiştirmiş, nasıl verimi, lezzeti, hangi köyde, kendisinden biraz e, dinleyelim bakalım. Şeref abi merhaba.
Ya merhaba yeğenim. Bu gübre atmıyor buna. Yani gerçek e, hayvan zibelliğiyle üretiyor bunu. Damlama sistemi aynı gene şey yaptık. İşte bunu böyle yetiştiriyor. Yani doğal olarak yetiştiriyor.
Yani bir de şimdi ben baktım hakikaten de e, çok mükemmel.
He. Ha, diyelim lezzeti çok güzel.
E, topra toprağı da herhalde havası, toprağı hani kabarcık üzümü meşhur olduğu gibi Bertiz'de.
Havası tabii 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 yaylada yetişiyor.
Evet.
Şimdi daha da ilk kırımımız bu yanı. Bu seneki ha ilk kırımımız.
Öyle mi?
Bundan sonra inşallah devam edeceğiz.
Kaç kırım alıyorsunuz?
Yani böyle on ikinci aya kadar alıyor yani bundan.
Sürekli olur.
Ha, soğuk vurana kadar artık oluyor bu yana.
Evet.
Ama çok lezzetli, kibar yani.
Evet.
Gübre yok. Kesinlikle gübre işi yok. Sadece hayvan gübresine.
Şimdi Bertizli hemşerilerimize yani tavsiye eden mi? Yani e, çilek yetiştirilmesinin noktasında da
Tabii tabii bu işte vatandaş şey yapıyor yani, bunu bakıyorlar, bundan örnek alıyorlar, yaygınlaşıyor yani. Biz bunun çitilini de dağıtıyoruz.
evet.
Artık güzün çitili de oluyor bunun, üretiyor işte yeğenim bunu.
Tanıyalım sizi, hangi köydensiniz?
Ben Ağabeyli köyündenim, Şeref Demir ben. Ce ceviz, ha, çilek,
Demir gibi adamsın maşallah. Kabarcık üzümü çilek yiyen adam da olduğunda şirin oluyor. Ha, sende de bu şirinlik var Allah'ın sen.
ha, ha, var var, arasın biraz var işte.
Evet.
<laughs>
Evet kıymetli dostlar, gördüğünüz gibi e, kabarcık üzümü, ceviz, kiraz derken e, Bertiz'de e, çilek de yaygınlaştı. Hakikaten de enfes bir lezzeti var. Şu anda Kılalı Bent Deresi'nde satışa sunmuş. Buradan e, alıcıları e, buraya davet edebiliriz. Şeref abimizin buradan alabilirler. Buradan sevgiler, selamlar.
Herkes.